Arkadaşlar selam. Ben tava atacağım Hamza'ya.
Selam.
Şu an bir tane güzel bir 1 vs 1 oynayacağız. Silah değişmeliydi. Keskin de var bunda. Taramalı da var. İşin sonunda tava var. Tava. Tava deyince kim geliyor akla? Baba Pro geliyor.
Hamza Pro geliyor.
Hadi bakalım.
Başladık.
Benim ekranıma karışmasana, sen kendi ekranına bas. Şuradan kameradan çıkma.
Baba ya.
Benim ekranıma, benim fareme dokunma. Bu benim farem.
Bu da benim farem.
Tamam.
Sen eskiden buna da dokunuyordun.
Tamam ama şu an dokunuyor muyum?
Hayır. <laughs>
Karışmıyorum. O yüzden benim fareme dokunma lütfen. Ben yeneceğim Hamza Bey.
Hayır, ben yeneceğim.
Hazırlıklı olun.
Baba Bey.
Görüşeceğiz. Şimdi tekrar ediyorum arkadaşlar.
Gözüküyor.
Biz bu videoları böyle ara ara çekeceğiz. Hamza ile eğlence videoları. Ekran ikiye bölünük olacak ve sağ tarafta Hamza'nın, sol tarafta benim ekranım olacak. Burada da birazcık kalite düşüklüğü olabilir Hamza'dan yansıtma yaptığım için.
Bu M4'le başladı.
Bilginiz olsun. Abi aynen M4'le başladı. Bak beni orada bekliyor bak.
Göster. Okey. Selamünaleyküm.
Yandık bu çocukta.
Hayır ya. AK'm geçti.
Geliyorum. Bekle. Adam fena ya.
Grozi.
Lan yere yattı.
Abugi.
Yatma yere.
Yatarım baba.
Kaskına yedin.
Yo.
Sende ne biçim şapka var öyle?
Ya bu penguen kaskı işte normal. Merhaba.
Hamza bak canın hep böyle yarım yarım kalıyor, geri kaçıyorsun, kaçma.
Kaçarım baba, sen ne ya? Hayır ya.
Ha yakaladım.
Bu bende UMP var. Yatarım yere, Uzi var.
7-2. Ben bir türlü yakalayacağım seni Hamzacığım.
Yakalayamayacağım. Ah, ya hayır ya.
Ben de yatarım yere. Gelme. Gelme.
Geliyorum.
Ya ama bu can nasıl sıfırda kalıyor ya?
Selamünaleyküm. Ay. Hayır ya.
Yakaladım.
Göremedim ben seni. Onu bu ucak lan.
Çok pis geldim ha. Acımam.
Ay.
Buraya gel kanka. Kaçma kaçma.
Ah. Ay.
Abi sıfır canlı aldı beni.
Oh.
<laughs>
Oh. Oh be. Oh.
Mermi sonradan mı geldi bana?
Evet. Thompson öyle. Mert sonradan geliyor. Hayır ya. Hiç vuramadım valla.
Ya yakalarım bro. <coughs> Oy.
Gel hadi.
Oy.
Gel gel korkma. MG. MG sen şimdi nane yemedin mi?
Eyvah eyvah eyvah. <clears throat>
Gel buraya. Ana.
Oğlum sen ne yapıyorsun? Pro var pro. Gelme.
Gelirim. Nasıl ölmedin?
Yavaş gel. Yavaş gel. Benim elimde ne vardı? Uzi Uzi canavar. Sakın gelme. Sakın gelme.
Anam vektör mü? Nane yedik. Oha be.
Of, vektöre bak, mermi atmadım, mermi mermi. Sana mermi sıktırmadı vektör.
İşte. Daha 31 mermi var. 23. Nasıl ya?
Oy, şimdi bundan sonra geliyorum sana kanka.
Ama abi üstten vurmak yok.
Nasıl sıfır canına ya?
1.90. 1.90. 1.90. 1.90. 1.90 kaç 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 yedi beni.
Canı sıfır, bak nasıl kaçıyor, nasıl kaçıyor.
Ömrümden deli deli. Famas. Ama Famas'ın dürbünü yok.
Ben alacağım bunu.
Alamazsın.
Hamza'dan tava yiyemem.
Lan Famas'a bak, dürbünü yok, çok kötü.
Buraya gel Hamza.
Famas yükseltildi.
Buraya gel. Sen şimdi gel. Famas mı dediydi birisi?
Ben dedim baba. Soğan.
Ya.
SOK.
Yandık.
Gel baba.
Abi ben mermi değiştirirken sen ne? Aa şimdi o.
Kar.
<laughs>
Aa!
Şimdi bizde bro.
Göster.
Keskin dedik mi kimden sorulur?
Gelme. Gelme. Ya.
Gel buraya gel.
Sen Famas'tan sonra SOK'ya geç. SOK'dan sonra sen de buna geç. Bu göster ya, korkak olma.
Dur ben o telefona bakacağım birazdan.
Göster. Bu sen nasıl oluyorsun? Biri şişesi oluyorsun sen.
Evet.
Anam.
Lan!
Ay.
Aa! E sen de keskine geçtin. Ne oldu şimdi?
Geçtim evet.
Gel baba ya, hala da keskine gelince kaçıyorsun ya. O kadar da korkak olma. Ana. Headshot, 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 headshot.
Ya yapma be. <clears throat> Yapma be.
Headshot. Anam. M24 Hamza geldi. Hoş gelmedi. Anladın mı? Hoş gelmedi. Anam kümes.
Ya yumruk at.
AVM.
Aa, yumruk atmamış bana. Ya oğlum sıfır can.
Oğlum. Bu gel. Aa nasıl? Nasıl ben seni görmedim. Tabanca gel baba.
Yapma.
Aa! Tava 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 tava.
Ya tavayı aldı, yandık yandık, yemin ediyorum yandık. Yandık.
Oy tek attım. Tek attım tavaya. Tavaya tek attım. Tavaya tek attım.
Ya nasıl tek atarsın bana tavaya?
Tavaya tek attım. Hasara bak.
<laughs> Ya tamam da bana nasıl tek attın ya?
Bilmiyorum, kasktan vurdum herhalde.
Ya abi ya.
Headshot gösterdi.
Neyse bakalım arkadaşlar.
Yes. Baba bak senin hasara bak, benim hasara bak.
Benim hasarım senden fazla, gördün mü?
Evet.
Normalde benim kazanmam gerekiyor. 16 sayıda bile o hasarı vermişim. Sen çok şanslısın. Bu tarz videoların gelmesi için arkadaşlar yorum atarsanız, beğeni atarsanız çok çok memnun oluruz. Görüşmek üzere, Allah'a emanet olun.
Görüşürüz.